Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fons. Bugün sizlerle birlikte epeydir oynamadığım GLORİA Hero'su ile oynayacağım. Çok sevdiğim bir hero, çok güçlü bir hero. Hani herkese tavsiye ederim, 10 seviye atılması gereken bir hero. Haydi o zaman maça geçelim. Evet, rakipleri buldu. Karşıda aynı takımda olan iki kişi var. Victor'la Sindri. Bir tane de Osas var. En sevmediğim map geldi. Şu ikisi de boz zaten. Şu ping çıkmasa çok şaşıracağım da. İşte şaşırtmıyor. Öldün kanki sen. Hemen aşağıda var. Güzel, o gitti. Ah be. Alamadık bunu. Neyse, 7 leş almışız şimdi. Şunu da alalım, 8 olsun. <laughs> Ah be, onu alamadık. Neyse, bunu alalım. Ah, ikidir bu arkalıyor ya. Neyse yani boşuna arkalıyor. Her türlü bu maç benim. Öldün kanki, ulti atmana gerek yok. Şunu alayım. Kaç kaç kaç. <laughs> Ya şuranın üstüne bir çıkalım. Mark burada. Göstermedi. Gene bu arkadan geldi. Kaç kanki kaç. İşimiz zor onunla. Ah be, onu alabilseydim. Neyse, bunu aldık.
Biri of güzel. Ah be güzel. <laughs> Çok hızlı bitmedi mi maç? Bakalım kaç defa ölmüş? İki defa ölmüşüz. Sarkan iki kere bizi arkaladığı için. Neyse, güzel maçtı. Hemen bir sonraki maça geçelim. Hadi canım. <laughs> Yine aynı ikili geldi ya. Neyse, şimdi deneriz. Bir de sevdiğim map geldi. Belli, şu sol üstte çizgiden görülüyor Rio olması gerekiyor aynen. Burada daha iyi oynarız. Ama Mark Hero'su iyi bir tercih. Hani Victor'a göre. Gördüm Syndra'yı. Ya ne oluyor? Ping giriyor ya. Seni bir alayım. Gel buradan. Güzel. Mark'ı da alabilirdim de adam sıktı, yapacak bir şey yok. Belki senin taretini alalım bir. Ondan sonra seni alırız. Soldan bir ses aldım. Öldüm. <laughs> Şurada bakalım kim var. Kimse yokmuş. Burada birini gördüm. Sanki bir sal beni, gözünün yağınıyım, bir sal beni ya. <laughs> Hunter'ı hiç görmedim ben. Sen adamın tareti bize sıkıyor. Neyse, alalım. Lan. Güzel. Bir an ödüm koptu ya. Adamı birden öyle görünce. Jabali burada. Hadi be, adam orada. Neredesin? Orada bir kişi daha var herhalde. Jabali sıkıyordu. Haydi koçum. Bizim arkacı Sindri nerede?
Ah güzel güzel aldım onu. <laughs> Bir an alamayacağım dedim. Güzel aldık. Jabari'yi gördüm. Ya bunun kalkanı da sıkıntı abi. Hadi öl öl sana zahmet bir. Arkamda Hunter var. Minion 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 güzel. Ah, Hunter geldi. Aa bizim adam. Ha? Baba nasıl arkadaşına salıyor. Arkadaşını gördünüz mü? Bıraktı, ona vurmadı. Bana geldi direkt. Çık buradan. Ya abi iki yerden de yiyorum. 3. 3 kişi tek bana sıkıyor ya. Hadi be. Öl. Abi bir türlü ölmedi ya. Boşuna öldük. Baba baba. Güzel. Sonunda iki arkadaşı aldık. Kaç defa ölmüş? 6 defa ölmüşüz. Fazla ölmüşüz ya. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. Eğer video hoşunuza gitmişse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.